Henüz Gate.io borsasına üye olmadınız mı? Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak veya şu an sağ üst köşedeki video açıklama kartına tıklayarak kolay bir şekilde üye olabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Coinedu TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Platon Coin'inin nasıl alınıp satılacağını anlatacağım. İlk olarak üst tarafta bulunan Al Sat kısmına gelip Spot Trading'e tıklıyoruz. Daha sonra açılan ekranın sol tarafında güncel coinlerimizi görüyoruz. Arama kısmına alım veya satım yapmak istediğimiz coin yazıyoruz. Platon Coin. Karşımıza LAT USDT çıkmakta. Buna tıklıyoruz. Açılan ekranda Platon Coin'in güncel değerini görüyoruz. Alt tarafta ise grafik şeması mevcut. Bu şemayı artıya basarak yakınlaştırabilir, eksiye basarak ise uzaklaştırabiliriz. Hatta bu şemayı bir günlük, bir haftalık, bir aylık olarak da ayarlayabiliriz. Sağ tarafta ise emir defteri bulunmakta. Burada ise aldığımız coin'i daha yüksekten satmak veya daha düşükten tekrar almak için emir verebiliriz. Gelelim alım veya satım kısmına. Ben 50 dolarlık Platon Coin almak istiyorum. 30 dolarlık da Platon Coin satmak istiyorum. Alım yaparken güncel değere bakıp bu güncel değerin biraz daha üzerinde fiyat verirsek yapacağımız işlemi çok daha hızlandıracaktır. Aynı şekilde satım yaparken de güncel değerin biraz daha altından fiyat vermemiz yapacağımız işlemi çok daha hızlandıracaktır. Bunları yaptıktan sonra alt tarafta bulunan al ve sat butonlarına tıklıyoruz. İşlemimizi tamamlıyoruz. Üst tarafa gelip cüzdanım kısmından Funds Overview'e tıklayarak güncel bakiyemizi ve yaptığımız işlemleri görebiliyoruz. Şimdi gelelim Platon Coin'ini CoinMarketCap'te incelemeye. Yine sağ tarafta Platon Coin'in güncel değerini görüyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde ise yine grafik şeması mevcut. Bu şemayı da bir günlük, bir haftalık, bir aylık olarak ayarlayabiliriz. Buradan Gate.io borsasına nasıl geçeceğimizi anlatacağım şimdi size. Marketing kısmına tıklıyoruz. Alt tarafta güncel borsalarımızı görüyoruz. İlk sırada Gate.io borsası mevcut. Burada sağ tarafta bulunan LAT USDT'ye tıklayarak Gate.io borsasına direkt geçiş yapabiliriz. Bu ve bunun gibi coin alım satım videolarını daha çok görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.